Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Google'deki oyunları oynayacağız.
Arkadaşlar bugün birlikte. Evet arkadaşlar, size bir bilgi yapacağım. Ee, oyunlar diye yazıyorsunuz Google'a, şöyle gösteriyor. Sonra buna alta gidiyorsunuz. Burada Poki diye bir e, site var. Buraya girdiğinizde
Birazcık yaklaştır şu tarafa.
buraya girdiğinizde gördüğünüz üzere bir sürü oyun var. Hepsi de kaliteli bu arada. Öyle şey değil. Kalitesiz.
Kalite, kalite.
Kalite. Marka, marka. Neyse arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte buradaki oyunlardan oynayacağız. Ee, X oynayalım ben seninle beraber. Nasıl fikir?
İyi. Ben karşıya geçeyim o zaman.
Durun arkadaşlar, şöyle yapalım. Şöyle koyuyoruz. Beraber X oynayacağız.
Kamerayı versin bana.
Sen nasıl oynayacaksın? Ben çekeyim.
Oynarım. Evet, buraya basarız.
Şuradan basarız. Ee, iki kişilik olacak. Evet. Başlıyorum.
Evet, devam ediyoruz.
Ee, burası.
Vermem.
Hmm.
Ben kazandım.
Oyna. Aa, ben daireydim. Neyse, ben ikisini bu sefer. Hmm. Hmm, nereye koyayım? Buraya.
Beraber.
Berabere. Tekrar.
Üç tane oyun oynayalım biz. Sonra oynayalım, sonra da kapatalım. Üç daha iki tane oyunumuz var.
Şunu söylemeye gerek yok.
Bunu oraya.
Berabere.
Beraber.
Başka oyuna girelim arkadaşlar. Bundan biraz sıkıldık. Süper Stuff mu oynayalım? Başka ne oynayalım sence? Bakın böyle yakınlaştırabiliyoruz.
Hmm. Subaru.
Süper Stuff mu oynayalım? Evet.
Sen oyna. Bu arada kilamamız açık.
Eymen şimdi oynasın bakalım. Eymen nasıl oynayacaksın? Al bakalım.
Ama düzgünce çek, tamam mı?
Tamam, çekiyorum.
Kameraman bendim, şimdi ablam oldu.
Eymen kameraya bakma, hadi oyna. Düzgün çekiyorum.
Çekiyor mu dedim?
Evet. Biraz donuyor arkadaşlar bu oyun ama. Eymen zıpla. Kameraya bakma.
Yandan.
Şimdi kendi oynayacağım. He, daha gösteriyor. E biz biliyoruz. Niye gösteriyorsun?
Lan. Kafam
Kamera bakacak diye yani.
Dün çekiyor mu?
He he hadi. Oyna.
Sizin için böyle yamuk tutuyorum arkadaşlar. Bu arada yeni yedi aboneye ulaştık. on abone olmamıza son üç kişi.
On abone olunca bu arada arkadaşlar bahçede on tur koşacağız.
Evet, bir de kutlama kutlama videosu da çekeceğiz. Pasta kutlaması.
Hı hı.
Yandım arkadaşlar. Neyse. Şimdi başka oyuna girelim. Al.
Evet arkadaşlar, hemen kamerayı geri alıyor. Evet. Evet. Niye hala oyun sesi gelmiyor?
Düz bir oyun seç.
Düz bir oyun mu? Direkt bunu oynasaydık.
Tamam. Ne oynayak?
Ama düz oyun değil ki. Tamam, zeka oyunu oynayalım hadi arkadaşlar. Bu zeka oyunu.
Hayır. Zeka oyunu biz oynamıştık.
Ama bu farklısı.
Başka bir oyun. Dur dur bak şu şu şu. Dur bekle. İyi arkadaşlar.
Şu. Tamam, bunu oynayacağız arkadaşlar. Bu çok güzel bir oyun. Biz Eymen'le bu oyunu çok seviyoruz.
Ben bunu bir keresinde oynamıştım.
Biz benim tabletten oynamıştık.
Ablamın suratı gözüküyor.
Aa, hiçbir gözüküyor mu?
Yok.
Fred K. Ne demek arkadaşlar, yorumlara yazın.
Ben bilmiyorum. Çünkü İngilizcem sıfır.
Ben de.
İngilizcemi bu arada arkadaşlar karneler açıklandı.
Şu anahtardan demek.
Benim İngilizcem çok iyi.
Benimki daha tam açıklanmadı arkadaşlar. Bu arada ben altıya gidiyorum. Kardeşim de ikiye gidiyor arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur kardeşim.
Evet, ablam yediyi geçince ben de üçe gideceğim.
Evet.
Arkadaşlarımla. Ama öğretmenim hala benim aynı.
Benim de aynı.
Seninki gene değişecek mi?
Aa. Hepsi aynı olacak. Hadi açılsın artık. Aa, böyle basacakmışım ben, iki saattir bekliyorum. Başlıyorum, hazır mısın? Birazdan da sen oynarsın Eymen, tamam mı?
E bu, bu hayır, sen bunu bitir, böyle bitsin bu, sonra kapatalım videoyu.
Ya iki level oynayayım ama bunda böyle kapatalım. Tamam.
Tamam.
Birinci level.
Bir tane daha oynasın, sonra kapatacağız arkadaşlar.
Evet. Çünkü çok e, fazla dakika çekemiyorum.
Oo, bu çok zor.
Arkadaşlar ne yapacağım? Aa, bu kaldı şimdi. Benim bedava diyerek.
Bu arada Google'dan oynuyoruz yani. Nereden buldunuz diye sormayın. Google'da o
Google'dan oyunlar yazıyorsunuz arkadaşlar. Poki'ye giriyorsunuz.
peki basıyorsunuz.
Durun. Durun. Poki diye böyle bakın.
Evet.
Şimdi evet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.